Spor salonunu, dışarıdaki içtima alanını elden geçirmiş, yapmış, teslim etmiş İnsanlarız biz, çalışma grubuyuz. yüz on sekiz. Dernekler, hemşeri dernekleri, sivil toplum kuruluşları. Bunlara sormanızı istiyorum hepiniz. Sorun bakalım ne diyecekler size. Nasıl oldu da tesadüf müdür? Yıllarca olmamış ama şimdi bir profesyonel takımımız var Küçükçekmece'de. Onun da profesyonel maçları oynayacağı bir stadımız var. Bal liglerini oynayabileceğimiz statlarımız var. Öyle değil mi? He. Kaç tane bal liginde oynayan var? Dört. Üç mü dört mü? Dört takım var. Bal ligi.
Haberi yok.
Peki bal ligine oynayan kaç takım var? Şimdi bu sene şampiyon olmuş, şeye kalmış. Playoff'a kalmış. İki değil mi? İki tane var. Süper amatör. Evet. E bu tesadüf mü ya?
Eskiden Küçükçekmece Spor da vardı. Üst liglerde yarışan.
Evet. Bir tane o vardı Küçükçekmece Spor. Benim de ilk amatör lisansım Küçükçekmece Spor'dan çıkmıştır. Hala saklıyorum o lisansı. Ondan sonrakileri hiç şey yapmadık ama onu ilk olduğu için saklıyorum. Değerli kardeşlerim, bunun iki tane sebebi var. Birincisi sivil toplum kuruluşu olduğu için, ikincisi de gençlerimiz spor, rahat bir spor yapma imkanı sağlasınlar diye. Amacımız bu. Buna devam etmek istiyoruz. Küçükçekmece'ye vermiş olduğum hizmetlerin devamını uygulamak istiyorum. Gençlere yeni yeni yerler yapmak istiyorum. Yeni yeni sahalar yapmak istiyorum. Kadınlarımız için yeni yerler kurmak istiyorum. Emeklilerimiz için yeni kafeler açmak istiyorum. Sosyalleşmeleri için. Devam etmek istiyorum. Emekli kafelerimize giden var mı burada?
Başkanım biz henüz emekli değiliz ama bizim beklentilerimiz var. Biz e, bu ilçede dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu sporcular yetiştiren kulüp yöneticileriyiz ve mağdur olduğumuzu düşünüyoruz. Bizim için hiçbir şey yapıldığını düşünmüyoruz.
Ne?
Orta, ont, ortak antrenman alanımız yok. Mücadele sporlarıyla alakalı ya, yatırım yok. Bir icraat yok. Biz bu konuda eksik kaldığını düşünüyoruz yani.
Şimdi bakın.
Kendi dernek
Bir saniye ben anlatayım. Sorduğun soruyu anlatayım sana.
derneğimiz adına söylüyorum şahsi ben.
Mücadele sporları sporları Küçükçekmece'de izlediğim kadarıyla çoğu gelir elde ediyor. Kar amaçlı kurulmuş. Amatör spor kulüpleri öyle değil. Diğer spor kulüpleri öyle değil. Kadın futbol takımı öyle değil.
Ama siz oraya gelen öğrencilerden ücret alıyorsunuz.
Bunlarla ilgili bizimle istişare yapmadı.
Ben ücret alınmayanlara hizmet veririm.
Ücret alınmadan yapılan bir iş mi var?
E var işte söylüyorum yani. Çekmece Spor futbol şeyden bir yerden ücret mi alıyor?
Hayır, hayır. Alıyorlar tabii başkanım.
Esnaf spor bir yerden alıyor mu?
Kulüp, kulüplere bağış yapılmazsa, bir yatırım yapılmazsa kulüpler nasıl yapacak?
Hayır hayır hayır, hayır. Öyle bağışı maaşı yok. Eskiden bağış maaşı yok kulüplere. Tamamı kendi bünyelerinde. Burada amatör spor kulüpleri var. A- amatör spor kulüpleri yani futbol kulüpleri tamamen kendi bünyelerinde, kendi ceplerinden belediyenin katkılarıyla ya da üyelerinin, tabii ki üyeler de yapıyordur, üyelerinin katkılarıyla o kulüpleri yönetmeye çalışıyor.
Hepimiz aynı, aynı
Ama siz öyle değil. Yani şimdi herhangi bir futbol kulübüne ya futbolcu para alıyor ama siz tam tersini yapıyorsunuz.
ayırdı. Antrenman, antrenman yapmaya ortak alanımız yok başkanım.
Ya ben de onu anlatıyorum sana. Ortak alandan neyi kastediyorsun?
Siz bölgenin bir takımının olduğunu ve buranın bir stadı olduğunu söylediniz ya.
Evet.
Dünya şampiyonu sporcular yetiştiren hocalarım yeri geliyor spor salonları olmuyor. Se, su oluyor, sel basıyor, başka sıkıntılar oluyor. Ortak alana ihtiyaç olduğu zaman kullanacakları bir stadyum altı yok. Bir spor salonu yok. Antrenman yapacakları herkesin hakkının olduğu bir spor salonu yok.
Efendim?
Kapalı spor salonu.
Peki bunları siz nerede yapıyorsunuz?
Kendi kulüplerimizde yapıyoruz. O kar güttüğümüzü düşündüğünüz yerde yapıyoruz.
E tamam, ben de onu söylüyorum zaten. Ama kârı tabii burada var şimdi bak şimdi. Birbirini doğru şey yapacak. Benden kapalı bir spor salonu isteme hakkın yüzde yüz var. Ancak ya biz gelenlere ücretsiz bu eğitimi veriyoruz deme, ücretli olduğunu ben biliyorum zaten.
Dünya, dünya şampiyonu olan bütün sporcular belediye başkanlarının yanına giderler, takdim isterler, başlar geliyorlar.
Ücretli bunlar. Hepsi geliyorlar benim yanıma.
Yani bunların nasıl dünya şampiyonu olduğu, nasıl Avrupa şampiyonu olduğu önemli, önemli değil mi?
Hepsi benim yanıma, bak böyle karşılıklı tartışmayalım. Böyle bir sıkıntın varsa bana geleceksin. Niye gelmedin?
Ben beş yıldır sizden haber bekliyorum. Gelmiyorsunuz.
Neyin haberini bekliyorsun?
Siz gelmiyorsunuz.
Neyin haberini? Bak dinle bak.
Sadece rant olan kulüplere gidiyorsunuz.
Olmaz. Olmaz lütfen. Karşılıklı tartışma olmaz. Ben sen bana ama olmaz.
Karşılıklı konuşuyoruz zaten. O zaman konuşmayın.
Bakın kar, sana mı soracağım nerede konuşacağımı?
Karşılıklı konuşuyoruz zaten. Ben sana mı soracağım? Karşılıklı konuşuyoruz zaten.
Terbiyeli ol. Neyi konuşacağımı sana sormayacağım.
Karşılıklı konuşuyoruz.
Hayır.
Niye kapatıyorsun?
Hayır.
E pardon. Sana ne?
Bak orada çekim yapıyorsun, müsaade ediyorum sana.
Şey, ya ayıp bir şey yok.
Ayıp bir şeydir. Bak ayıp yapıyorsun, ben sana müsaade ediyorum.
Hayır. Ben sizi beş yıldır bekliyorum.
Tamam, kes sesini.
Karşılık vermek Ya benimle öyle konuşamazsın.
Tamam. Tamam.
Karşılık verme.
Hadi. Buraya tartışmaya gelmedik.
Ya hayırdır ya?
Ben derdimi anlatırım.
Hayırdır? Hayırdır?
Sen ister kabul edersin, ister etmezsin.
Sen bir dakika. Sen kime diyorsun lan onu öyle? Kime diyorsun? Bırak bırak. Bırak.